İş mahkemelerinde görülen davalar diğer mahkemelerde görülen davalara nispeten daha hızlı ve seri ilerlemekte. Ama yine de belli bir delillerin toplanması, yargılama aşamaları, bilirkişi raporları, tanık dinlenmeleri, işte sizin olayda olduğu gibi raporu lazım, hastane raporu bazı zamanlarda, bazı durumlarda sadece hastane raporu yetmemekte, adli tıp raporu alınmakta. Bu belli bir süreç maalesef almakta. Ne kadar uzun sürer onu her mahkemenin durumuna göre değerlendirmek lazım. Ama yargılama böyle 2-3 ayda sonuçlanacak bir yargılama da değil. Tabii ki biz yargıya başvurduğumuz zaman belli bir süre alıyor. Ama mahkemelerimiz de her gün daha iyi oluyorlar. Daha hızlı ilerliyor. Hem kadrolar güçlenmesi hem tecrübe açısından geçen seneye oranla, geçen sene bir sene önceki oranla daha hızlı ve seri ilerliyor. Bir dönem yani işte pandemi girdi araya, başka toplumsal olaylar filan, orada bir yavaşlama söz konusu oldu. Ama şükür şu anda yavaş yavaş düzene biniyor. Biz mahkemelere her zaman gitmek durumunda değiliz. Ama çaresiz kaldığımız durumlarda da mahkemelere gitmeye korkmayalım, gitmekten korkmayalım. Çünkü orada haklarımızı doğru alabileceğimiz çok iyi yargıçlarımız, çok iyi adliye personelimiz, yani bilirkişiler olsun, diğer yargılama aşamalarındaki personelimiz olsun. Bunlar liyakatli insanlarımız var. Mahkemelerimiz gerçekten ülkemizde en güvenilir kurumların başında gelmektedir. Farklı farklı yani burada basında, şurada burada farklı bir sürü dedikodular falan söylenmekte. Ama ben avukat olarak şunu söyleyebilirim ki yargı makamlarımız, mahkemelerimiz yine en güvendiğimiz kurumların başında gelmektedir. Biz çaresiz kaldığımız durumlarda mahkemelerimize başvurmaktan kesinlikle asla ve katta korkmayalım, çekinmeyelim. O hakkınızı mutlaka alırsınız. Haklıysanız mutlaka hakkınızı alırsınız. Yerel mahkemede bir hata olabilir, Bölge Adliye Mahkemesi var. Bölge Adliye Mahkemesi'nde hata olabilir, Yargıtay var. Yargıtay'dan sonra Anayasa Mahkemesi var. İşte yani bugün de bir sürü Anayasa Mahkemesi kararı yayınlandı resmi gazetede filan göz atıyoruz. İnanılmaz güzel kararlar var, güzel içtihatlar var. Her gün hukuk bunlarla gelişiyor. Biz de hem avukatlarımızla, hem bilirkişilerimizle, hem mahkemelerimizle, hem yüksek hakimlerimizle her zaman gurur duyuyoruz.